Güvenli internet için azami dikkat.
Üzülmeyesin diye kişisel bilgilerini paylaşma hiç kimseyle.
Verilerini kimseyle paylaşma.
Elimizdeyken interneti doğru kullanalım, zararlı yazılımlardan uzak duralım.
Ne aradığını unutup sitelerde boğulup kalma.
Lakin internetin yararlı olduğunu da unutma.
İnternetin güvenlisi hayatın kalitelisi demektir.
İstiyorsan güvende olmak, interneti dikkatli kullan.
Nereden geldiğini bilmediğin mesajları açma.
Teknolojiyi güvenli kullan, hayatın kurtulsun.
En güvenli internet, en dikkatli seçenek.
Rastgele değil, bilinçli internet kullanalım.
Nasıl olsa bir şey olmaz deme, kişisel bilgilerini kimseye verme.
Evinde, okulunda, internet ağlarında tedbirini elden bırakma.
Tehlikeli sitelere girme, güvenliği kaybetme.